Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte birlikte <laughs> neden? Ha, Brawl Stars oynayacağız. Gerçi üç videodur oynuyoruz ama ben bunu bir seri haline getireyim. Brawl Stars'ın altıncı bölümüyle ben hazırım tuşuna neden basamıyorum? Ha. Dur, dur, dur. Bu adam beni trollemek için mi çağırdı? Ha, son.
Ee, nerede oturuyorsun? Yer yok mu Umut?
Ya ben de video çekiyorum ya. Tek burasını buldum. Bekleme nedeniyle bana sildi. Oho. Ho. Telefon çekti. Sunucuya bağlanılıyor. Ee, beş saat bekliyoruz. Allah'ım sonunda yüklendi. Yuh.
Don't be salty.
Kasma kasma oyun.
You can't make me.
Neden bu kadar kasıyorsun? Hı. Böyle de oynaması zor ya. Oğlum buradayım. Ana yıldız değil. Aksesuarlarımı falan ayarla. Ama süper dolum. Bu doldurayım. Şöyle ulti dolduralım. Geliyorum kardeşlerim. Al. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Öldürüyor iki saniyede. Doldur. Doldu. Can gücü gon. Çıkacak çık. Çıkacağım.
Wow, hardcore.
Wow, hardcore.
Don't be salty.
Oh! Bir yıldız farkla kazandık ha. Ana, adam oyundan çıkmış.
Neyse şimdi kupa kasabiliriz. Başlıyoruz. Bir, iki ve başladık. Bir tane rozetimizi atalım. Allah'ım ya Rabbim. Bir kasmasa oyun. Aa. Kasma ne olur. Please, please, please.
Boring. Back on the grind.
Please.
I'm lagging.
Ya. Aradan bir tane iki yüz kırk beş canı aldım ama.
You can't make me.
Kasma ne olur and please. Bacım.
Big yikes. Wow, hardcore.
Selamun aleyküm. Ultisini boşa attı.
YOLO, woo.
Geliyorum. Hello. Good. Don't touch the shark. Frank chick. Frank. Allah. Allah. Allah dühümme. Kasma. Kasma be oyun. Ağzına tüküreyim.
YOLO, woo.
Ağzına tükürdüm Frank. Gel buraya.
Lagging.
Hop belimi, cumbalimi, bumbalimi. Kaçın. Şimdi ölmemem lazım. Ben sen saklan. Orada da em saklanıyormuş ha. Yani ucuz kurtu kurtardık.
Can't believe I have to do this.
Şimdi böyle bir iki maç daha kazanırsak on beş bin kupa oluyoruz. Çok çok çok. Bim'den bir tane şok alırım. Şoktan bir tane satarım. Saçma bir şey. Özür dilerim. Weak. Aha. Ölmem ben. Brawl Stars ama canım dol, canımın canım dolamaz.
I'm lagging. Wow, you are so awesome.
Ho ho, adamlar pro çıktı.
YOLO, woo.
Şimdi ben onları oğlum internet işaretinin ha.
Allah'ım ya Rabbim bir donma. Allah. Fıcık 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 fıcık. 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 Ben fıcık anasıyım. Double kill. Yalnız oradaki emzden nefret et. Emzler böyle uzaktan vururlar ya. Çok sinir bozucu. Geldik. Oğlum bütün takım bizim defans defansa girmiş. Al al. Ana öldüm lan. Vur vur vur. Kaç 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 kaç. Oğlum bir elması tam yetecek mi? Geliyorum. Geldim. Selamun aleyküm. Essela. Anı. Selam. Aleyküm. Yok. Şunu da aldık. Al al. Seri katil. Edgar'la yargı dağıtıyoruz aga. Bunun, bu videonun montajı birazcık uzun sürebilir. Ama otuz ikinci kademedeyiz şu an. beş yüz seksen beş altın aldık. Şimdi tekrar giriyoruz. Bu haritada Edgar'la biraz zorlanıyorum çünkü bu harita biraz fazla açık. Çalı pek fazla değil. Hadi bakayım. Başlıyoruz. O Ben on bölümlerini çekemiyorum şu an. Ben on sadece iki bölüm geldi. Ama birinci bölümüne birkaç gün sonra çok iyi ilgi geldi. Geliyorum. Allah'ım öleceğim. Edgar'ın eksiği düşük canlı olması ama ha, her da can kazanması. Bu sayede karakter sekiz bin canlı gibi oluyor. Geliyorum. One, two, three, four, five, six, one, eight. Ha. En çok Rosa'da. En çok en çok şey demek ki Rosa'da. Aha orada. Geliyorum Rosa.
Oğlum. Rosa'yı alt etmeye gidiyoruz. Doldur. Doldur süperi. Nereye saklandın? Hay ben senin ağzına tüküreyim.
Business.
Of of.
Boring.
Kazanmamız lazım. Lazım. Zım. Lazım. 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 Lazım.
This is so lame.
Geldik aga.
Leave me alone.
Zaten yakın dövüşü dolayı pek bir şey yapamıyorum ama ultime özelliğini atlıyorum.
Hardcore.
Mesela nasıl mı? Han tek gaz var ya. Örnek vereyim, gaz ölmek üzere. Şu an ölmek üzere değil mi? Başını
Whatever.
Bing bing bing. Bing bing. Bye bye. Geleni pataklarım ona göre. Geliyorum. Al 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 al. Geldim. Allah. Fake attım. Şöyle. Portalla geçiş de yaptık. Allah'ım ya Rabbim ya. Öleceğiz öleceğiz.
Great, now everyone hates.
No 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 no. Geliyorum. Hı. Orada bir tane de Bali var. Ve ve o an geliyor. Ve sonunda on beş bin kupayız. Su. Bir tane de bir şey gelmiş. seksen beş kredi Chester için alındı. Burada kaç kredi var? seksen. on beş bin kupa olduk. Bana sonsuza kadar alabilir miyim? Yeah, ne diyor? Bu arada bir böyle baklar oluyor. Sonsuza kadar yerim sen beni.
Al al. on beş bin. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz ve bay bay. Ve